Evet değerli takipçilerimiz, şu an Fesih Gündoğar ile birlikteyiz. Fesih Gündoğar kimdir? otuz yıl süren bir çalışma sonrası e, tarihi Sur ilçesinin maketini, birebir maketini yapan e, kıymetli bir e, sanatçımız. Fesih Gündoğar kimdir? Önce oradan başlayabilir miyiz? E, en azından takipçilerimiz sizi tanıması açısından ne zaman doğdu?
Ee,
Ne zaman bu işe başladı?
bin dokuz yüz yetmiş Lice doğumluyum. bin dokuz yüz, e, bin dokuz yüz yetmiş beşte Lice depreminden geldik.
Evet.
Sur içine yerleştik. Ee, <clears throat> ben asıl mesleğim o tutan ilkokul mimar değilim. Bu maketi seksen dörtte başladım. Bu değil de ilk yaptım seksen dört.
Evet. Nasıl başladın? Yani bir hobi olarak mı?
Hobi olarak başladım.
Hobi olarak başladın.
Hobi olarak başladım.
Evet.
Ondan sonra bu
Yani ilk yaptığınız maket neydi? Neyin maketiydi daha doğrusu?
e, iki minare bir cam yaptım.
İki minare bir cami.
Cam yaptım. Her sene bir şey ekledim. Yani başka bir şeyler yaptım.
Evet. Peki Sur'un maketini yapma fikri nereden doğdu?
Ee,
Zaten yapıyordum, hobiydi.
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksanda kervansaray maketi yaptım.
Evet.
doksan üçte bitti.
Evet.
Ben de bunun doğumu yarın bir gün gelir. doksan beşte belediye görmüştü. Büyükşehir Belediyesi. Bu maketi vermişti, ben çağırdı.
Evet.
doksan beşte bu büyük maketi başladım.
Anladım. Peki bunu yaparken sanırım birebir örtüşüyor yani Sur ilçesinin gerçek e, şey bu maketi.
Tek, aynen tek tek metreyle ölçerek bir metresini dört milime çevirdim. bir bölü iki yüz elli ölçek olarak kullandım.
Evet.
E, tabii ilkokulu dört senede bitirdim. Matematikte resimliydi. Bir sene atlatma yaptı.
Anladım. Yani bunu yapmak için e, matematik iyi olması gerekiyor değil mi?
Matematik iyi olması lazım, resim olacak, el becerisi olacak, hayal gücü olacak, sabır olacak, istek olacak.
Resim iyi olması lazım. Sende o el becerisi vardı sanırım değil mi?
Olmasa bu meydana gelmez.
Bu, bu meydana gelmezdi aynen.
Hepsi hepsi taştan yapılmış. Bir de buna on kat büyük onunla uğraşıyorum.
Öyle mi? Evet, öyle bir projen de var.
bir bölü yirmi beş, bu bir bölü iki yüz elli, o bir bölü yirmi beş, onunla uğraşıyorum.
Çalışma devam ediyor ama sanırım alan konusunda, yer konusunda sıkıntı var.
Yerle uğraşıyorum şu an. Altıya benim bize yer lazım.
Evet. O ne kadar sürecek?
Onunla uğraşıyorum. O bütün yüz sekiz burcu hazırladım.
Yapımı.
Sadece yer, ara kısımlar yapılacak, belli şeyler yapılacak.
Evet. Anladım. Yani öyle bunun gibi çok uzun sürmeyecek herhalde.
O da tabii sürecek de o belli şeyler yapılacak. Hepsi değil, bütün evler değil.
Anladım. Peki Fesih Ustam, son dönemlerde makete yoğun bir ilgi var. Malum Diyarbakır son dönemlerde turist akınına uğruyor. Yerli yabancı turist. Ee, İçkale'den sonra direkt buraya gelenler e, bu maketi ziyaret ediyorlar. Özellikle sosyal medyada yayınladıktan sonra ya da işte başka yerlerden e, bilgi sahibi olan turistler maketi ziyarete geliyor. Siz de onu anlatıyorsunuz. E, yoğun ilgi görüyoruz. E, son dönemlerde bu ilgiyi neye borçluyuz?
Yani şu an normal çoğu turlar, rehberler, İçkale, Ulu Cami, Hasan Paşa'nın Dört Ayaklı Minare, burayı bir de On Gözlü Köprü'ye götürüyor.
Evet. Evet.
Örneğin dört beş tane büyük yaprağı varsa bu da aralarına giriyor.
Aynen.
En, bu ay şey iki ay içinde en az elli altmış
Bin ziyaretçi ağladı maket.
ziyaretçi uğradı buraya. Yaklaşık bir saat içinde on tur buraya geldi.
Çok güzel.
Ona göre hesaplaştım.
Harika. Evet. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Diyarbakır'ın tanıtımına büyük bir katkı sağlıyor bu maket ve siz. Tabii siz olmasaydınız maket olmazdı. E, buradan mesajınız var mı yetkililere, ilgililere, turistlere ve vatandaşlarımıza?
Benim elimden geleni yaptım şu an.
Evet.
Bütün Diyarbakır'a hediye ettim. Her gelen kapısı açık yani bizim maketin şeyimizin.
Evet. Nasıl bir duygu? Yani böyle bir eseri ortaya çıkarmak bir sanatçı olarak.
İnan ki güzel bir duygu yani tarif edilmez bu.
Yani tarif edilemez bir duygu. Evet. Anladım. Peki ustam çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığın için.
Başka Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli takipçilerimiz, e, Fesih Usta'yı birlikte dinledik. Gerçekten Diyarbakır'ın tanıtımına büyük büyük e, öncülük ediyor bu maket sayesinde. E, kendilerine bundan sonraki çalışmalarına başarılar diliyorum. E, abone olmayı ve takipte kalmaya devam edin diyorum. Teşekkür ediyorum.